Bu senaryonun bu noktaya geleceğini bekliyordum. Allah Allah. Birilerinin elinde operasyon elemanı olan mafya pisliği yıllarca bu ülkede tehdit ve şantajla pek çok insanın canını acıttı. Devlet ve millet gibi kutsal kavramların ardına sığınarak kan emici oldu. Her türlü pisliğe bulaştı. Türkiye tam da bunlar gibi pespayelerle mücadele ederek temizleniyor ve yükseliyor. Kullandığı uyuşturucunun beynini yok ettiği müptezel operasyon elemanına sesleniyorum. İddianı, iftiranı, her şeyin açığa çıkması için yargıya taşıyorum. Ben adalete teslimim. Sen de operasyon faresi gibi kaçma, ülkene gel, adalete teslim ol. Şimdi burayı normal diyebilirsin. Bence işlerin boku bence burada çıkıyor bir tık. Neden? Elbette ki cesaret aldığım bir yerler vardır. Tüm iftira ve ithamlara mal bulmuş mağribi gibi sarılan ve şereflice siyaset malzemesi haline getiren Kemal Kılıçdaroğlu'm var, Meral Akşener'im var, Ali Babacan'ım var, Davutoğlu'm var, Bir Gün var, Cumhuriyet, Sözcü, FETÖ'nün sosyal ağı var, H D P K K'nın tam desteği var demiş. Nasıl olsa bu tiyatroya günlerdir aval aval bakan her şeyi konuşup laf söylüyor falan. Yani mevzu yine muhalefete gelmiş kısaca. Yapmayın Sayın Bakan. Yani hani bilmesek, görmesek, yaşamasak diyeceğiz ki amenna eyvallah. Lakin bu adam ya burada mafya pisliği dedi değil mi? Yanlış söylemeyeyim kelimeyi de. Sizin söylediğiniz gibi söyleyeyim. Mafya pisliği. Mafya pisliği dediğiniz adam iki sene önce AK Parti için oy topluyordu. Ya AK Parti'nin çok büyük isimleriyle fotoğrafları var. Belki ortak yakınınız vardır. Onlarla da fotoğrafları vardır. Ya Kemal Kılıçdaroğlu ne alaka? Meral Akşener ne alaka? Babacan ne alaka? Ya Rize'de boy boy şey fotoğrafları var. İki sene öncesinin. Ee, asıyorlar ya böyle. İşte bu memleketin çocuğu Sedat Peker geliyor AK Parti falan. Yani Twitter'da dönüyor hepsi. Ben de şunu soruyorum bir vatandaş olarak, çünkü bu benim aklımı kurcalıyor. Ben merak ediyorum. Şimdi bu adam mafya. Eyvallah. Tamam doğru. Yapmıştı. Var bir sürü, biz lisedeyken bile diyorum ya vardı. Sedat Peker adam dövüyor. Amına falan diye videoları çekiliyordu böyle. O yayılıyordu internette. Doğrudur. İşte hakkında suç duyurusu açılmış. Amenna. Hukuku varsa işte şey suçu varsa hukuk karşısında cevap verir. İki sene önce bu adam mafya değil miydi? Ya bunu merak ediyorum. Hani yeni mi mezun oldu? Mafyacılık okulunu bitirdi ve işte şu an tam bir aydır mafya. İki sene önce değil miydi? Üç sene önce değil miydi? Bu insan bahsettiği devletin içindeki insanlarla yakınken, onlarla şeyli varken, ilişkisi varken değil miydi? Yani.
İşte ondan sonra sizle yüzleşe yüzleşe bu hale geldik. Şu kadar dosyam var, bu kadar dosyam var. Tayyip Erdoğan'a minnettarım. Ee, mafyayı bitirmek için talimat verdik vesaire falan filan. Sonunda da bir yazı daha eklemiş. Bu süreçte belki dil sürçmesidir diye hala tekzibini beklediğim cümle. Biz olmasaydık oraya mafya çökecekti cümlesidir. İnşallah saygısız gazetecinin çarpıtmasıdır. Benim devletim Libya ve Karabağ çökülmesine fırsat vermedi. Kıytırık bir marinaya mafya bozuntularının çökmesine fırsat vermez demiş. Bu biliyorsunuz Sedat Peker, bilmeyenler için anlatayım. Videosunda şunu söylüyor. İşte böyle böyle bir marina var oraya diyor işte ne o derin devletin başı dediği adam, ismini unuttum şimdi. O diyor çöktü falan diyor. Sonra o beyefendi de çıkıp diyor ki e, Mehmet Ağar, Mehmet Ağar çöktü diyor. Mehmet Ağar da çıkıyor diyor ki biz olmasak buraya mafya çökerdi diyor. E, polis, devlet falan, hukuk, hak. Yani İçişleri Bakanı olsam bir yerde ve ben, benim İçişleri Bakanı olduğum ülkede biri dese ki buraya mafya çöker, gider istifa ederim yani, derim herhalde ben bir işe yaramıyorum. Süleyman Soylu da demiş ki işte bu dil sürçmesidir sanırım falan demiş ama pek öyle gözükmüyor abi yani. Kaç yaşında adam. Türkiye eski Türkiye değil diyerek de bitirmiş Sayın Soylu. Bakalım, dediğim gibi ben beşinci bölümü bekleyeceğim. Merakla. Merakla bekleyeceğim. <clears throat> Ha, Kıytırık Marina da bayağı böyle yani bizim aklımızın almayacağı paralar eden, çok ünlü insanların, devlet insanlarının falan böyle gelip kaldığı bir yermiş. Yatlarını yanaştırdığı bir yermiş, haberiniz olsun. Sedat Peker için intro yapmışlar. Yok anasının. <laughs> Nasıl yani?
İstanbul Organize Polisi Sedat Peker suç örgütüne operasyon yaptı.
Narcos.
Bir buçuk yıl önce yurt dışına firar eden Peker'in elli iki adamı gözaltında.
Yurt dışına eğitim amacıyla çıktığımı söyledim.
Suçlamaların mahiyeti yaralama, gasp, yağma.
Beni küçültmek asla mümkün değildir.
Soy el fuego que arde tu piel.
Ya mesela şunu merak ediyorum. Zamanında e, askere Sedat Peker diye marş söyleten komutanlar vardı. Çok değil, zamanda dediğim dört beş sene öncesi. E, bu adam o zaman da mafyaydı, şu an mafyaysa. E, hiçbir şey yapmadınız. Bir soruşturma bile açılmadı. Yuh mu? Öyle bir şey yok. Evet, şimdi bakıyoruz öyle bir şey var mı yok mu? Hemen gösteriyorum. Öyle bir şey yok çünkü. PurpleBixi yalan söyler. PurpleBixi'nin işi bu. Sabah yalan, akşam yalan.
Hazır ol. Dikkat. Yerinde say. Uygun adım. Marş.
Devler gelir, devler gider. Tek dev kalır Sedat Peker. Yürüyüş kararı sayılacak. Say! Devler gelir, devler gider. Tek dev kalır Sedat Peker. Devler gelir, devler gider. Tek dev kalır Sedat Peker.
Bitti mi? Haha, biter mi? Hemen göstereyim. Bulabilirsem eğer. <clears throat> E, Z P T'nin içinde de bir askerimiz vardı. Eliyle böyle bozkurt yaparak yine Sedat Peker'e selam olsun vesaire yapıyordu. Onu da şu an yazdım bulamadım. Bulursanız atarsanız onu da gösteririm abi. Bayağı zırhlı aracın içerisinde oturuyor böyle beş altı tane asker. E, elini işte bozkurt yapıyor. E, Orada Sedat Peker'e selam falan söylüyor. Böyle mermilerle Sedat Peker falan yazıyorlar. Ben de şunu merak ediyorum. Bu adam o zaman mafya değil miydi? Yeni mi oldu? Hmm. Değişik.
Soy el agua que mata
Bu Bix'im. Bakayım bu mu abi? Heh.
Devler gelir, devler gider. Bir tek dev kalır, o da Reis Sedat Peker. Reisimiz Sayın Sedat Peker'e Çukurca'dan selam olsun. Bir umuttur yaşamak.
Senin benim askerim bu adam.
tu sed. El castillo, la torre, yo soy la espada que guarda el caudal, tú el aire que respiro yo y la luz de la luna en el mar.
Canım narkoz çekti lan bu arada, baştan başlayıp. Bu müziğe aşığım ya.
La garganta que ansio mojar, que temo ahogar de amor. ¿Y cuáles deseos me vas a dar?
Çakıcı. <laughs>
Oh, dices tú, mi tesoro, basta con mirarlo y tuyo será.
Gerçeğini izliyor ne demiş biri. O da doğru. Gerçeğini izliyoruz ya. Şeye gerek yok ki narkoza. Şunları bir okuyayım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.